Anneler Günü yaklaşırken sevgiyi ifade etmenin yolu olarak kullanılan güller en büyük talebi görüyor. Hazırlıklarsa şimdiden başladı. 19 Mayıs ilçesindeki serasında organik gül yetiştiriciliği yapan Vedat Aydın, Türkiye'nin dört bir yanına 60 bin dal kesme gül gönderiyor.
Şu anda Anneler Günü haftası olduğu için kesimlere başladık. İlk mahsulümüz. Anneler Günü dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında, büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir olsun, Karadeniz bölgesi de gül gönderiyoruz bu seradan.
Anneler Günü'nde fanatikler de unutulmamış.
Ben bu sene bir 3000-4000 tane falan ektik. Bu özel sipariş Galatasaraylı arkadaşların anneleri için, Anneler Günü'ne özel olarak bir 3000 tane ektik deneme amaçlı. Oldukça da güzel yani şu an için.
Peki diğer takımlar için isteyen talep olursa <laughs> ne yapacaksınız?
Şimdi bu biraz şans meselesi. Sarı kırmızı, kırmızı beyazı bulamıyoruz o zaman. Şey yapacaklar yani, kırmızı beyaz alacaklar, sarı lacivert alacaklar. Lacivert boyayla oluyor zaten, öyle bir doğal gül yok.